Taşıyoruz.
Yaklaşık beş saat süren bir Bakanlar Kurulu toplantısı yapıldı. E, toplantının başında özellikle e, maalesef e, yitirdiğimiz e, Süheyla Küçük hanımefendinin cenazesiyle ilgili olarak e, Bakanlar Kurulu bir değerlendirme yaptı. E, mücadele liderimiz Doktor Fazıl Küçük'ün e, eşi Süheyla Küçük hanımefendinin e, nereye defnedileceğiyle ilgili olarak e, aileyle de istişare ederek bir değerlendirme yapıldı. Başsavcılıktan da e, bu konuda bir görüş alındı çünkü ailenin talep ettiği yerle ilgili olarak bir hukuki değerlendirmeye de ihtiyaç vardı. E, muhtemelen Perşembe günü yapılacak olan törende e, Bayan Süheyla e, Küçük e, Anıttepe e, bölgesinde, yani devlet mezarlık yeri olarak ayrılmış olan alan içerisinde defnedilmesiyle ilgili olarak Bakanlar Kurulu bir karar üretmiş durumdadır. E, dediğim gibi hazırlıkların yapılması durumunda e, Perşembe günü olacak şekilde e, devlet mezarlığı olarak belirlenen e, yerin içerisindeki alana defnedilmesi konusunda bir Bakanlar Kurulu kararı üretildi. Aynı zamanda savcılıktan alınan görüş çerçevesinde bu karar üretildi. Aynı zamanda e, Perşembe günü yapılacak olan e, törenle ilgili olarak da Başbakan Yardımcılığı ve Dışişleri Bakanlığı Protokol Dairesi'nden görevlendirilecek olan bir kişinin e, küçük ailesiyle istişare halinde e, cenaze töreninin gerekli hazırlıklarını e, yapması konusunda da bir karar alındı. E, bir diğer husus, e, Perşembe günü aynı zamanda Bakanlar Kurulu'nun özel bir toplantı yapmasına karar verildi. Bugün yapılan toplantıda. E, bugün de içeride değerlendirmeleri yapıldı ama Sağlık Bakanlığımızın getireceği e, öneri ya da tavsiye çerçevesinde bir Temmuz'dan itibaren ülkemize hangi ülkelerden e, hangi koşullar çerçevesinde yolcu geleceği konusunu tartışarak kararlaştıracağımız, Sağlık Bakanlığımızın getireceği öneriler çerçevesinde e, karar, kararlaştıracağımız bir toplantı yapmaya karar verdik. Perşembe günü bunu kamuoyuyla e, kararlaştırıp kamuoyuyla paylaşmayı e, düşünüyoruz. E, ülkeye geliş gidiş tarihleri, e, ülkeye geliş gidiş koşulları ve bir Temmuz'dan itibaren özellikle hangi ülkelerden e, önceden P C R testi yapılarak hangi ülkelerden e, yine de karantina uygulaması devam edecek e, şekilde e, yolcu gelişi kabul edeceğimiz ülkeye giriş e, koşullarını Perşembe günü yapacağımız toplantıda düzenleyip kamuoyuyla paylaşma e, kararı aldık. Bu özellikle e, turizm sektöründe önceden planlama yapılabilmesi ve daha öngörülebilir bir durum ortaya çıkaracak. E, yani bir Temmuz'dan itibaren ülkeye e, gelebilecek olan turistlerle ilgili olarak e, bir pazarlama çalışması yapılabilmesi için önceden bunun belirlenmesi bir ihtiyaçtı. Turizm sektörü de bu e, önünü görmesi anlamında buna ihtiyaç duyuyordu. Dolayısıyla bunu Perşembe gün sonuçlandırmayı e, düşünüyoruz. E, bunun haricinde e, Bakanlar Kurulu'nda bugün aynı zamanda on beş Haziran otuz Eylül tarihleri arasında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bulunan üniversitelerin yaz okulu döneminde dijital online eğitim yapabilmeleri konusunda bir yetkilendirme kararı alındı. Ee, olağan olarak online ve dijital eğitim yapılması yasalarımız çerçevesinde e, özel izin e, gerektiren bir durum söz konusu olduğu için e, Milli Eğitim Bakanlığımızın getirmiş olduğu e, önerge çerçevesinde bir karar alarak bu konuda bir yetkilendirme yaptık. Yani online eğitim yaz boyunca e, mümkün olabilecek. E, bunun haricinde ülkemize daha önce e, bir vesileyle turist vizesiyle gelmiş ve turist vizesiyle ülkemizde bulunan yabancıların daha önce aldığımız bir karar çerçevesinde doksan gün boyunca on iki Haziran tarihine kadar ülkemizde yasal olarak bulunmasına izin veren istisnai bir karar almıştık. Çünkü salgın döneminde turist vizesiyle gelenlerin ülkemizden ayrılması mümkün değildi. Yasa dışı bir konuma düşmemeleri için, bir statüye düşmemeleri için daha önce doksan günlük bir karar almıştık. Ee, yine bugün doksan güne kadar, illa doksan gün değil, doksan güne kadar herhangi bir ceza ödemeksizin e, turist vizesiyle ülkemizde bulunan yabancı e, uyruklu kişilerin izinlendirilebilmeleriyle ilgili olarak bir e, karar alındı İçişleri Bakanlığı'nın getirmiş olduğu önerge çerçevesinde. Bunun dışında e, on üç Mart iki bin yirmi tarihinden önce, yani e, dünyada ve ülke, ülkemizde bir takım kararların alınmaya başladığı tarihten önce salgınla ilgili olarak yaşadığımız sürecin öncesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki turizm acentelerinden e, paket tur satın almış olan vatandaşların iki bin yirmi yılı içerisinde önümüzdeki dönemde satın almış oldukları bu paket turları kullanmaları bağlamında kullanamayacakları için kullanamayanlarla ilgili olarak çeşitli seçeneklerin sunulması, yani bu e, tatil imkanlarını ileriki bir tarihte kullanmaları, bir başka tatil şeklinde kullanmaları ya da tatil kuponu şeklinde kendilerine e, çeşitli seçenekler verilmesiyle ilgili olarak e, tavsiye niteliğinde de bir karar e, üretilmiş e, durumdadır. Bunun haricinde salgın süre, e, süre, sürecinde Özellikle süresi biten gerek öğrenci gerekse normal e, sürüş ehliyetlerinin on beş Temmuz iki bin yirmi tarihine kadar e, herhangi bir ceza ödemeksizin bu dönem içerisinde süresi bile biten ehliyetlerin on beş Temmuz iki bin yirmiye kadar bir ceza ödemeksizin uzatılabilmesine imkan veren bir karar e, üretildi. E, bunun e, haricinde Bakanlar Kurulu'nun bugünkü toplantısında daha önce karara bağladığımız ama netleşmemiş olan geçmişte almış olduğumuz tedbir e, kararları çerçevesinde biz şartlar şartlarda önemli değişiklik ortaya çıkmazsa bir Temmuz'dan itibaren e, düğünlerin yapılabileceğine ilişkin bir e, düzenleme yapmıştık, bir karar almıştık. E, bunu daha da bir e, esneterek özellikle Haziran ayı içerisinde de e, daha önce planlanmış, e, yeri ayarlanmış, organizasyonu yapılmış olan e, düğün ve benzeri e, etkinliklerin de Haziran ayında da yapılabilmesine imkan sağlayan e, bir karar üretilmiş durumdadır. Dolayısıyla daha erken tarihte de bunu yapmak isteyenlerin e, adım atmaları mümkün olabilecek. Bundan e, ayrı e, özellikle bizim tedbir aldığımız ve yoğun şekilde tedbir aldığımız dönemde e, festivallerin ve şenliklerin de özellikle e, belediyeler tarafından ve başka bazı kurum ve kuruluşlar tarafından organize edilen, her yıl düzenli olarak yapılan festivallerin de e, yasaklandığı bir dönemden e, geçtik. Şu, şu anda geldiğimiz nokta itibariyle böyle bir e, yasaklama söz konusu değildir. E, bu nedenle Belediyeler Birliği'nin almış olduğu e, bu yönde bunu kısıtlayan bir karar olmasına rağmen istenilmesi durumunda e, festival yapılması da e, mümkün olabilecektir. Çünkü hepimiz de gayet iyi biliyoruz ki belediyelerin e, çeşitli günlerde kurulan açık pazarlarında, belediye pazarlarında standlar kurularak zaten satış yapılabilmekte ve vatandaşlarımız da ziyaret edebilmektedir. Çok benzer niteliğe sahip olan e, festivallerin düzenlenmesine de bir engel görmüyoruz. Gerekli tedbirler alınarak e, belediyelerin kendi alacakları kararlar çerçevesinde festivallerin de artık yapılabileceğine ilişkin olarak e, bir e, temel mesajı vermek istiyoruz. Bunların dışında bugün E, turizm sektörüyle ilgili e, bu sabah yapılan eylem, ardından yapılan görüşmeler çerçevesinde varılan uzlaşı da e, bir miktar değerlendirildi e, ve aynı zamanda e, toplu taşımayla ilgili olarak da e, toplu, toplu, toplu taşıma alanında hizmet veren vatandaşlarımızın, bu sektörden olan e, vatandaşlarımızın ne şekilde desteklenebileceği konusu Bakanlar Kurulu'nda değerlendirildi. Özellikle Ulaştırma Bakanımız çeşitli alternatifleri ve talepleri ortaya koydu. Sektörden gelen neyin mümkün olup neyin mümkün olmadığını Önemli ölçüde bugünkü Bakanlar Kurulu'nda da tartıştığımızı söylemek istiyorum. Bazı noktalarda bir fikir birlikteliği vardır. Yani e, taşıma, e, toplu taşımayla ilgili olarak bu sektörde hizmet veren e, insanlarımızın desteklenmesi konusunda bazı konularda fikir birlik, birliği vardır. Önümüzdeki günlerde özellikle Ulaştırma e, Bakanlığımız e, bu konuda daha detaylı açıklama yapacaktır ve Bakanlar Kurulu'nun alacağı bazı kararlarla e, bu sektöre destek olmaya çalışacağız. E, bir takım mağduriyetleri olduğunu biliyoruz, görüyoruz. Başka bazı sektörlerde olduğu gibi bazı açılardan daha ağır bir mağduriyet yaşamış bir e, sektördür. E, ama biz de elimizden geldiğince bu devletin sınırlı kaynaklar çerçevesinde imkan dahilinde destek olmaya çalışacağız. Dediğim gibi önümüzdeki birkaç gün içerisinde bu konu da netleşecektir. Son olarak şu konuda da bilgi vermek istiyorum. Tarım Bakanımız e, bu Bakanlar Kurulu'nun e, sonunda su projesiyle ilgili olarak Türkiye'den Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne e, boru hattıyla gelen e, su projesiyle ilgili biliyorsunuz bir süre önce bir sıkıntı yaşanmıştı. Bunun e, önümüzdeki aylarda var olan su ihtiyacımız, kaynaklarımız, e, arıza e, söz konusu olan su projesi ve boru hattıyla ilgili tamir sürecinin ne kadar süre alacağı ve bunun detaylarıyla ilgili bize bir sunumda e, bulundu, bir sunum yaptı ve bir değerlendirmede bulunduk. Önümüzdeki günlerde Türkiye Cumhuriyeti, Cumhuriyeti yetkilileriyle de bu konuda e, bir istişare söz konusu olacak Tarım Bakanlığımız kanalıyla. Özet olarak bugünkü Bakanlar Kurulu toplantısında bu kararlar alındı. Bunların haricinde de e, pek çok Bakanlar Kurulu toplantısında rutin olarak alınan bazı kararlar da alındı. Onların detayına şimdi girmek istemiyorum. Özellikle kamuoyuyla paylaşmak istediğim e, bu aldığımız kararlardır. Çok teşekkür ederim.